Mülteci psikolojik sağlığı. Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiserliği verilerine göre dünyada yaklaşık 70 milyon sığınmacı ve mülteci bulunmaktadır. Bu insanlar yaşam tehdidi, iç savaş, soykırım, politik şiddet ve açlık gibi nedenlerle zorunlu olarak bir başka ülkeye göç etmek durumunda kalmıştır. İçerdiği yaşantılar itibariyle sığınmacılık ve mültecilik başlı başına bir insani krizdir ve bireysel, sosyal ve politik etkileri yıllar boyunca devam etmektedir. Özellikle Suriye'den 2011 ve sonrasında zorunlu olarak Türkiye'ye gelen bireylerin önemli bir bölümü sığınmacı statüsünde yer almaktadır. 2014 yılında yayınlanan geçici bir koruma yönetmeliği ile bu bireylere geçici koruma statüsü verilmiş ve hak ve hizmetlerden yararlanma olanağı sağlanmıştır. Psikolojik sağlık için risk faktörleri. Bilimsel araştırmalar bazı önemli değişkenlerin mülteci psikolojik sağlığı açısından risk faktörü olduğunu göstermektedir. Bu faktörlerin göç öncesi, göç sonrası ve göç sonrasında farklılaştığı bilinmektedir. Göç öncesi ve sonrasında yaşanan travmatik olaylar psikiyatrik problemlerin gelişimi açısından önemli bir risk faktörüdür. Mülteciler politik, etnik, dini gerekçelerle işkenceye, hapsedilmeye, farklı türde şiddete ve insan hakları ihlallerine maruz kalabilmektedir. Savaş ve çatışma sonrası ortamında maruz kalmak, bir yakın ölümü, zulmü görmek ve ekonomik güçlükler göç öncesiyle ilişkili önemli risk faktörleri arasında belirlenmektedir. Psikolojik sağlık için koruyucu faktörler. Mülteci psikolojik sağlığını olumsuz yönde etkileyen risk faktörlerinin yanı sıra bazı koruyucu faktörlerden de söz etmek mümkündür. Lee ve Park 2017 son 10 yılda Güney Kore'de bulunan Kuzey Koreli sığınmacı ve mültecilerin psikolojik sağlığı konusunda yapılan araştırmaları incelemişlerdir. Bu inceleme sonucunda katılımcıların eğitim düzeylerinin, algılanan sosyal desteğin, aileyle olan ilişkinin niteliğinin ve yılmazlık düzeyinin koruyucu etkileri olduğu görülmüştür. Bu etkenlerin düzeyi arttıkça sığınmacı ve mültecilerin psikolojik sağlığı da güçlenmektedir. Hayne'nin yaptığı başka bir gözden geçirme çalışmasında göç sonrasında sığınmacı ve mültecilerin psikolojik sağlığı üzerinde rolü olan sosyal etkenler incelenmiştir. Buna göre gelir düzeyi, çalışma durumu, barınma koşulları, dil becerileri, sosyal destek, sosyal yalıtım ve ayrımcılığa maruz kalmak, sığınmacı ve mültecilerin yerleşme sürecinin sonraki psikolojik iyi olmuş hali üzerinde belirleyici olmaktadır. Mültecilerde sık sık karşılaşan psikolojik problemler. Mülteci psikolojik sağlığını ve görülen psikolojik bozuklukların sıklığını etkileyen çok sayıda faktörden söz etmek mümkündür. Göç öncesi durumda şiddete, işkenceye ve diğer bir travmatik deneyimlere maruz kalmak, göç sonrasında yaşanan olumsuzluklar, sığınma talebinde bulunan ülkedeki fiziksel, sosyal ve politik koşullar ve uyum süreci bu faktörlerden yalnızca ilk anda akla gelenlerdir. Mülteci yaşamı doğası itibariyle <clears throat> psikolojik, sosyal, ekonomik ve politik çok sayıda zorluğun içinde barındırmaktadır. Bu koşullar psikolojik sağlık alanında yapılan çalışmaları yöntemsel olarak etkilemektedir. Büyük mülteci akınlarının yaşandığı durumlarda verilen hizmetlerin organize edilmesinde yaşanan zorluklar da psikolojik sağlıkla ilgili geçerli veri toplamasını güçleştirmektedir. Psikolojik bozukluklarla ilgili yapılan çalışmalardaki bulgular da araştırma örneklerinin kimler olduğundan, göç ya da uyum sürecinde hangi aşamalarda veri toplanmış olduğundan da göç öncesi yaşanan durumun ciddiyetini etkilenebilmektedir.
Travma sonrası stres bozukluğu. Mülteci ve sığınmacı tanımlarındaki en temel ortaklık bireyin ülkesindeki can güvenliğinin olmaması ve ülkesini terk etmek zorunda kalmış olmasıdır. Dolayısıyla birçok sığınmacı ve mültecinin ülkesinde savaş, şiddet, soykırım, tecavüz gibi yaşamı tehdit eden olaylara maruz kalmış ya da tanıklık etmiş olmaları yüksek bir olasılıktır. Travmatik yaşantılarının ardından en sık görülen psikiyatrik bozukluklardan biri de TSSB'nin belirtileri genel olarak bir yeniden yaşantılanma. Bu belirti kümesi bireyin yaşadığı travmatik olaylarla ilgili bir takım geri dönüş belirtileri kapsar. Bu bağlamda anıların ani birçok görüntü, ses ya da koku olarak deneyimlenmesi, olayın rüyalarda görülmesi ya da olayı hatırlatan bileşenlerin kabus olarak deneyimlenmesi, travmatik olayın tekrar yaşandığının hissedilmesi ve disosiyatif tepkilerin deneyimlenmesi, travmatik olayı hatırlatan içsel veya dışsal uyaranlara karşı yoğun bir psikolojinin sıkıntının hissedilmesi, bu uyaranlara karşı fizyolojik tepkiler verilmesine yeniden yaşantılanma belirtileri arasında yer alır. 2. Kaçınma belirtileri. Bu belirti kümesi bireyin travmatik olaydan önce var olmayan kaçınma davranışlarından oluşur. Travmatik olayın sıkıntı veren olayı çağrıştıran anılardan, düşüncelerden veya duygularından kaçınma çabaları, sıkıntı verici anı, düşünce ya da duygular uyandırdığı gerekçesi olayı hatırlatan dışsal ipuçlarından kaçınma ya da uzak, uzak durma çabaları görülebilir. 3. Biliş ve duygu durumunda olumsuz değişiklikler. Bu belirti kümesi travmatik olay sonrasında başlayan ya da yoğunluğu artan biliş ve <clears throat> duygu durum bozulmalarını içerir. Bireyin travmatik yaşantının önemli bir bölümü hatırlayamaması, bireyin kendisi başkaları ya da dünya hakkındaki inançlarının ısrarcı ve abartılı bir biçimde değişmesi, bireyin yaşadığı travmatik olayın ortaya çıkış biçimi ya da sonucuyla ilgili çarpıtılmış bilişsel süreçlerde kendini veya başkalarını suçlaması, korku, utanç, suçluluk gibi olumsuz duyguları hissetmesi, başkalarına yabancılaştığını hissetmesi, etkinliklere olan ilgi ya da katılımının belirgin biçimde azalması, mutluluk ve sevgi gibi olumlu duyguları hissedememesi bu gruptaki belirtilerdir. 4. Uyarılma ve tepkilerde değişiklikler. Bu belirti grubu içerisinde önemsiz bir kışkırtma karşısında da durup dururken sözel veya fiziksel şiddetle birlikte öfke patlamaları deneyimlenmesi, kendine zarar verme potansiyeli bulunan davranışlarda bulunulmaması, artmış uyarılma düzeyi, irkilme tepkileri, konsantrasyonda bozulmalar ve uyku bozuklukları belirtileri yer alır. Depresyon. Göç öncesi, sırası sonrasında sığınmacıların fiziksel, duygusal ve ekonomik kayıplar yaşaması kaçınılmazdır. Savaş ve çatışma ortamının öncesinde bir şekilde hayatını devam ettirebilen birey sorunların baş göstermesiyle birlikte işini, evini, aile bütünlüğünü ve yakınlarını ve huzurunu kaybedebilir. Özetle göç deneyimi içerdiği kayıplar ve zorluklar nedeniyle sığınmacı bireyi olası bir depresyona son derece açık hale getirebilmektedir. Sığınmacı çocuk ve ergenlerde psikolojik sağlık. Yetişkinlerin bile kimi zaman kendisini tehlikelere karşı karşı korumakta zorlandığı, çevresindeki olaylara şüpheyle yaklaştığı bu dünyada korunmaya en fazla ihtiyaç duyan varlıklar kuşkusuz çocuklardır. Çocukların en temel gereksinimlerinden biri sarsılmaz güven duygusu üzerine temellendirilmiş yerleşik bir düzene sahip olmaktır. Ancak göç yaşantısıyla birlikte bu ihtiyacın yeterince karşılanamaması ve aileden gereken korumanın alınamaması çocukların psikolojik sağlığı açısından önemli riskler yaratmaktadır.
Savaş ve çatışma ortamı ölüm, yaralanma, sakatlanma, hastalık, işkence, tecavüz, göçe zorlanma, eğitimden mahrum kalma, sosyal ve kültürel çevrenin değişimi gibi saygısız olumsuzluğu içerisinde barındırmaktadır. Çocuk ve ergenler ise bu olumsuzlukları ek olarak ebeveyn kaybı gibi önemli kayıplara uğramaktadır. Travmatik yaşantılara maruz kalan çocukların dünyaya ilişkin inançlarında da bazı değişimler görülebilir. Örneğin yaşanan olaylar üzerinde kontrol algılamadıkları için kendilerini güçsüz ve korumasız hissedebilirler. 6-12 yaş arasındaki çocukların yaşam içerisinde gerçek tehditlerinin olabileceğini ve bir şekilde zarar görebileceklerini kavramaya başladıkları ve bu nedenle yoğun kaygı yaşayabilecekleri belirtilmiştir. Sığınmacı ve mültecilerle çalışmak. Var olan alan yazın bulgularının ve alan çalışmalarına dayanarak sığınmacıların ve mültecilere verilecek psikolojik hizmetlerin belirli hassasiyetler içerdiği söylenebilir. Bu hassasiyetlerin temelinde sığınmacı grupların göç öncesi ve sonrasında maruz kalmış olabilecekleri travmatik yaşantılarla göç sonrası yaşam koşullarından kaynaklanan güçlüklerin etkisi olduğu düşünülebilir. Sığınmacı ve mültecilere verilen psikolojik hizmetler kamplardaki psikososyal destek çalışmalarından bireysel psikiyatrik tedavilere kadar uzanan geniş bir yelpazeyi kapsamakta ve içinde psikologların, psikiyatristlerin, sosyal çalışmacıların ve psikolojik danışmanların olduğu birçok uzmanlık alanının işbirliğini gerektirmektedir. Kültürel özellikler. Sığınmacı ve mülteci akınlarının ilk hedefi yoğun olarak komşu ülkeler olmaktadır. Coğrafi yakınlıklar nedeniyle gelinen ve varılan ülkeler arasında sosyal, kültürel ve dini bazı benzerlikler olabileceği gerçeği problemlerin kültürel duyarlılıkla ele alınması gerektiği açıktır. Öte yandan aynı coğrafyadan gelen bireylerin tümüyle benzer kültürel özelliklere sahip olduğu ya da benzer kültür özelliklere bakılarak varılan ülkedeki kültürün paylaşıldığını varsaymak uygulamada bazı olumsuzluklara neden olacaktır. Suriye'den 2011 sonrasında Türkiye'ye yaşanan sığınmacı akını sözü edilen bu güçlüklerin fazlasıyla yaşanmasına neden olmuştur. Ne yazık ki ülkemizde uzmanlık eğitimleri henüz mülteci ve sığınmacılara çalışan uzmanları kültürel açıdan destekleyecek bir müdahale müfredata sahip değildir. Alan uzmanlığı. Sığınmacı ve mültecilere çalışan uzmanlar kısa ve uzun vadede bazı zorluklar deneyimlere açıktır. Özellikle travmatik yaşantıları olan sığınmacılara, mültecilere çalışmak her zamankinden fazla anlayış ve sabır gerektirir. Bu durumda fazla farklı meslek alanlarındaki uzmanları kendi sorumluluk ve mesleki alanları ile ilgili donanımlarını artırmaları önem kazanmaktadır. Mülteci ve sığınmacılar geçmiş ve bugünkü yaşantıları nedeniyle her zaman risk altındaki gruplardan biridir. Mülteci psikolojik sağlığı göç öncesi ve sonrasında etkili olan çok sayıda faktörlerden etkilenebilmektedir. Mültecilere verilen psikolojik hizmetlerde ve bu dönemlerden herhangi birine ya da daha çok travmatik olaylara odaklanmak mülteci ve sığınmacıların iyi oluş halini değerlendirmek açısından kısıtlayıcı bir bakış açısı yaratma riskini taşımaktadır. Psikolojik açıdan bireyin geçmişi ve bugünüyle bütün olduğu bilgisine, var olan yaşam koşulları altında bireyin güçlüklerine ve başa çıkma mekanizmalarına odaklanan problem çözümü ve krize müdahale yönelimi bir bakış açısı uzmanlarının yaptıkları uygulamalarını etkinliğini arttıracaktır.